Ah, hoş geldin kızım. Ellerine sağlık.
Sayın seyirciler, dün gece boyu süren çatışmalar sonrasında Çeliktepe Karakolu'nda şehit düşen iki askerden Hakan Atanar ve Ahmet Çakır memleketlerine uğurlandı. Bölgede geniş çaplı operasyonların devam ettiği bildirildi. Şimdi diğer gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz.
Kız şunu kız kız.
Allah cezanızı versin sizin be. Allah cezanızı versin be.
Kapat kapat. Osman geliyor kapat.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, günaydın, günaydın.
Ey uyudun mu oğlum? Heh.
Uyudum anne, uyudum. Sağ ol.
Ey ey.
Anne? İyi misin sen?
İyi, iyiyim oğlum. Çok iyiyim ben. İyiyim, iyiyim.
Anneni bilirsin işte. Televizyona bakıverince ne görse ağlayıveriyor te- televizyonda. <clears throat> Aa, bak Zeliha geldi. O gözleme getirivermiş değil mi? Sıcak sıcak. Hadi yiyiverelim beraber. Hadi. Oturuver oğlum.
Baba ne oluyor?
Yok, yok bir şey evladım. Hadi biz seninle şeye gidiverelim. Dükkana bakıverelim. Bak bu Saadettin'in devre satılık işte dükkanı varmış. Ucuza kapatıveriyor diyorlar. Hadi bir bakıverelim sonra.
Baba! Baba kumandayı ver.
Dükkana gidiverseydik oğlum.
Baba hadi. Baba lütfen.
Çok sert bir süreçti. Ee, şöyle kırıcıydı, evet.
Yani kırıcı bir süreç miydi? Öyle mi? Karşılıklı.
Yok, tek taraflı yani. Onun sert şiddet vardı.
Öyle mi?
Ee, özel hayatı karışıktı ondan dolayı.
Hı. Evlenen kadına haftada en az yedi saat fazladan iş yükü geliyormuş, biliyor musun? En az.
Evet.
Yani hani tabii adamın kahrını çekiyorsun, yemeğini yapıyorsun. Bazen de diyor ki ya bu yemek benim annemin yemeği gibi değil. Ama en
Baba bugün ayın kaçı?
On sekizi.
Hakan bugün tezkeresini alıyordu.
Olmuş işte oğlum. Olmuş işte. Olmasaydı çok iyiydi ama olmuş ne edeceksin? Koskoca Türkiye'de bir sen mi kaldın Osman? Ha? Osman. Sanki tayini çıktı oğlum. Ha? Sanki emekli oldun.
Ben emekli olmadım anne. Benim tayinim de çıkmadı. Anne. Beni vurdular. Ama ben ölmedim. Ama onlar... Ben neredeyim be anne? Onlar oradayken Osman Kanat nerede? Baba. Benim arkadaşlarım orada şehit düşerken... ben burada dükkan işletemem. Kusura bakma. Anne. Ben hep oradaydım.
Osman.